Kadınca TV'de yeni bir bölüme hoş geldiniz. Yanımızda Jenevaclinic Yönetim Kurulu Başkanı ve kurucusu Neval Atabay var. Atabay, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Neval Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Kendinizden ve merkezinizden bahsedebilir misiniz?
Şöyle, Jenevaclinic benim hayallerimdi.
Ne güzel.
Adım Neval. Neval'in Neva'sını kullandık. Fransızcayı da çok severim. Başına Je t'aime'in J'sini ekledik.
Oh ne güzel.
Böyle çok sevdiğim bir klinik yaratmaya çalıştım.
Çok güzel olmuş.
Hı hı.
Tebrikler.
Her zaman butik özel çalışmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Kişiye özel işlemler yapmak istiyoruz ve böyle çalışıyoruz. Bu sistemde ilerliyoruz.
Kaç yıldır var Jeneva?
2016'dan beri varız.
Bayağı olmuş.
Sektörde de çok eskiyim aslında. Ben estetik cerrahi hemşiresiyim. <laughs>
Aa ne güzel.
Aa, çok güzel.
Evet, evet. Uzun yıllar.
Her şeyi biliyorsunuzdur o zaman.
Evet, evet.
<laughs> Gerçi teknoloji çok hızlı ilerliyor ama.
Çok katkısı olmuştur ama ya size.
Evet ama hep yeniliyoruz kendimizi.
Tabii.
Çok katkısı oldu, inanılmaz katkısı oldu. Uzun yıllar Florence Nightingale hastanelerinde çalıştım. Ünlü hocaların sağ koluydum.
Sağlık kökenli
Hep estetik
Ay ne güzel.
olmanız çok iyi yani.
cerrahi hemşireliği yaptım. Evet, sağlık kökenli olmak çok güzel bir durum
Onu
Çok önemli böyle
bu iş için, çok
tabii.
şeyler.
önemli. Aynı zamanda sonrasında bu işin estetisyenlik ayağı nedir diye onun da eğitimlerini aldım. Cilt bakımları da profesyonel anlamda yapıyoruz kliniğimizde. Lazer epilasyonlar, her şey yapıyoruz.
En çok merak ettiğimiz gençlik aşısı belki.
Evet.
<laughs> Gençlik aşıları.
Gençlik aşısı nedir?
Şimdi şöyle, aslında bizim merkezimizde dermatolog doktorumuz var.
Hı hı.
Gençlik aşılarımızı, dolgularımızı, botokslarımızı dermatolog doktorumuz yapıyor. İşinde çok iyi bir hekim, deneyimli bir hekim.
Hı hı.
Dermatolog çok güçlü bir ekip, evet.
Güçlü bir ekibiniz varmış aslında. Evet, hekim olması da avantaj.
Çünkü dermatolog doktor olup bazen eli iyi olmuyor medikal estetik işlemlerinde.
Hı hı.
Ama bizim hocamızın gerçekten eli çok iyi. Özel kanülle dolgu yapıyor, botokslar yapıyor. Çok güzel medikal estetik işlemleri yapıyor.
Hı hı.
Zayıflama yine.
Peki gençlik aşısından ne anlamalıyız?
Gençlik aşısı 6 ayda bir yapılır.
Hı hı.
Cildimizi bir yaza hazırlarız, bir kışa hazırlarız.
Hı hı.
Cildin vitamin, mineral, peptitler, iyonik asit cilde vererek mezoterapi yöntemin adıdır aslında.
Mezoterapi gibi yani aslında değil mi? Rejuvenasyon. Hı.
Evet. Mezoterapi yöntemdir, işin yöntemi. İçine mezoterapi yöntemiyle cilde ne verirseniz, işte gençlik aşısı verebilirsiniz, işte vitamin, mineraller verebilirsiniz. Mezoterapi de yöntemin adıdır.
Hı hı.
Gençlik aşısı içinde iyonik asit vardır, vitamin, mineraller vardır, çeşitli gençlik aşıları vardır. Firmaların isimleri işte Jalupro
Farklı ürünler.
Evet.
işte gibi Niş Pharma H100 gençlik aşısı gibi firma isimleri vardır.
Hı hı. Peki genel mezoterapiler gibi böyle nokta nokta mı, yoksa bir de şey var böyle altı noktaya uygulanıyor, yüzü lift ediyor.
Ama yöntem 6 nokta olan biyolojik lifting aşıdır.
Hı hı.
6 nokta yapılır, yüz germe yapar.
Hı.
Gençlik aşısı dediğimiz gözenekleri küçültür, yoğun nem verir, cildi gençleştirir.
Hı hı.
Eğer gençlik aşısında aynı zamanda da yüzümü gersin diyorsak eğer, içinde dolgu parçaları olan, yarı çapraz bağlı dolgular içinde olan,
Hı. Yüzü lift eden.
Tamam.
lifting etkisi olan gençlik aşıları da seçilebilir.
Dolgudan farkı nedir diye soracaktık zaten. Onu da bahsetmiş olduk. Ya da ip askıdan da biraz daha farklı oluyor o zaman.
Dolgudan farkı... Şimdi şöyle, eğer kişi Fransız askı istiyorsa, ip askı ya da Fransız askı dediğimiz sistem, iple yüzü yukarıya kaldırma, yanakları yukarıya kaldırma. Kişi bunu istiyorsa eğer, bu bir plastik cerrahi işlemdir. Yine dermatologlar da yaparlar.
Hı hı.
Yüzü yukarı kaldırma işlemi olabilir. Ama bazı insanlar ben sevmiyorum, çok cerrahi bir işlem bu diyor.
Hı hı.
O zaman diyoruz gençlik aşılarının dolgu parçalı olanları var.
Hı hı.
Onunla da yüzünüzü gerebiliriz diyoruz.
Hı.
Ya da dolguyla yüz germe yaparız, şu noktalara yaparız.
Hacim veririz.
Sıvı yüz germe diyedir adı. Bunu da yapabiliriz diyoruz.
Hı.
Kombine de olabilir mi peki?
Burada aslında kişinin yüzünün cildi ne istiyor ona bakmak lazım.
Hı.
Yani yanakları çok sarkmışsa bu kişiye siz Fransız askı yaparsanız, iplerle iki yanağı yukarı asarsanız kişi çok mutlu olur.
Çökebilir de değil mi?
Doğru yönlendirmek gerek.
Anladım.
Ama eğer çok yüzü düşmemişse, yanakları çok düşmemişse, hafif bir düşüklük varsa o zaman dolgu parçalı gençlik aşıları olur. Orta seviyede bir düşüklük varsa yanaklarda, o zaman da o biyolojik lifting aşı dediğimiz altı noktayı yaparak yüzü gerebiliriz şeklinde ilerleriz aslında sistematik.
Hı, aşılar yapılır. Anladım. Peki ameliyatsız yüz germe işlemi bunlar mıdır yani sizin dediğiniz?
Aslında bunları genel anlamda ameliyatsız yüz germe işlemi deriz. Bir de ameliyatla yüz germe vardır. Bu medikal estetik kısmı ameliyatsız yüz estetiğidir.
Hı hı.
Ameliyat olan şekli de plastik cerrahi, orta yüz germe ameliyatı, tam yüz germe ameliyatı şeklinde devam eder. İşte
Kalıcılık
Devam.
mid face lifting gibi.
süreleri nasıl oluyor peki? Dolgunun, botoksun ya da bu yüz germelerin.
Dolgunun, botoksun şöyle, botoks da bellidir. 4-6 aydır zaten. Botulinum toksin A'dır. Vücutta herhangi bir zararı yoktur. 4-6 ay içerisinde vücuttan atar vücut ter yoluyla ya da işte bir takım idrar yoluyla gibi atılır vücuttan.
Hı hı.
Botoksun hiçbir zararı yok. Dolguda dolgunun kalıcılık süreleri firmaya göre değişmektedir.
Hı.
Bazı dolgu markaları 6-9 aydır.
Çapraz bağ arttıkça kalıcı da artıyor.
Evet, kalıcılığı artıyor. Bazı dolgular, bazı firmalar var, inanın dinamik dolgu diye geçiyor. 24 ay, 22 ay gittiğini görüyoruz.
Genelde kemik üstüne uygulananlar değil mi?
Burada, evet, yani burada dolgunun markasını iyi seçmeliyiz, kaliteli dolguyu seçmeliyiz.
Tabii.
Piyasada çok çeşit dolgu var, her dolguya güvenmemeliyiz. Bu çok önemli.
Güvenmemeliyiz. Peki yaza girerken biraz da zayıflamadan bahsedelim.
Botoksta da yine aynı şekilde, çok pardon.
Siz en çok neyden fayda görüyorsunuz zayıflama uygulamalarından?
Evet. Biz şimdi estetik dermatoloji yaptığı için dermatoloğumuz çok ilaçlı lipoliz, iğneli lipoliz dediğimiz sistemden çok fayda görüyoruz. Yine işte en iyi markalar PB Serum gibi özel üst düzey markalarla çalışarak güzel işlemler, güzel sonuçlar yapıyoruz, alıyoruz,
Çıkarabiliyorsunuz.
Onu biraz daha açabilir miyiz iğneli lipolizi?
çıkarıyoruz. Mesela iğneli lipoliz, işte atıyorum gıdımızda yağ var.
Hı.
Buradaki yağı eritip sıkılaştırma ve gençleştirme sağlayarak enjeksiyon iğneyle mezoterapi yönteminin bir tık daha derine ulaşmış
Enjeksiyonla mı oluyor?
Oraya bir ilaç veriliyor ve oradaki yağın erimesini sağlıyor.
şekli. Evet, eriyor, aynı zamanda da sıkılaştırma ve gençleştirme sağlıyoruz.
Vücuttan nasıl atıyoruz peki biz o yağı? İdrar yoluyla.
Vücutta dolaşımla bir şekilde dışarıya atıyoruz idrar.
Hı hı. Peki ne kadar zamanda bir uygulanır? Bir seans mıdır? Birkaç seans mıdır?
Şimdi eğer PB serum kullanıyorsak ilaçlı lipolizde 21 gün sonra etkisini gördüğümüz için ikinci seansı 21 gün sonra çağırabiliriz.
Karar veriyorsunuz.
Evet, bakıyoruz kaç santim inceldi, kişi memnun mu? Biraz daha incelme istiyorsa eğer tabii ki ikinci seansı yapıyoruz.
Geniş bir alanda da uygulanabiliyor yani.
Genel anlamda tabii %80 iyileşme görüyoruz.
Hı.
İnsanlar çok memnun oluyor. O anlamda çok başarılı. Eğer başka markaları kullandıysak 15 günde bir yapılan mezoterapi şeklinde yine yapılıyor.
Sonuçlar.
Biraz daha uzun bir uçla daha derine ulaşarak, yağ dokusuna ulaşarak yapılıyor.
Genellikle gıdıya mı yapıyorsunuz?
Gıdıya yapıyoruz, karın yağları, can simidi dediğimiz yan taraftaki yağlar, sırt yağları, işte sütyenin kenarından yağlar çıkıyor ve kadınlar mutsuz, işte bikini giyecek mutsuz.
Hı hı. Hepsine yapılabiliyor aslında.
Yaza doğru inanılmaz bu işlemleri çok yapıyoruz.
Ve faydası da görülüyor.
Hep kadınlar diyoruz ama erkek danışanlarımız da oluyor mu?
Çok fayda görülüyor. Oluyor, evet, erkekler de geliyor. Erkekler daha çok botoks yaptırıyor.
Hı hı.
Gıdı yaptıran erkekler de var, itiraf edeyim.
Mantıklı.
Burada gıdıya da gelen var.
Yaptırsınlar. Herkes iyi görünsün.
Evet, yani böyle düz, güzel, estetik, yağsız bir gıdı çok hoş. Ameliyatsız olması da çok hoş çünkü cerrahlar liposuction yöntemiyle alıyorlar burayı ve çoğu korkuyor, ameliyat kelimesi ürkütüyor.
Hı hı. Biraz daha meşakkatli tabii. Hı hı. Hı hı.
Ama bu ilaçlı lipoliz dediğimiz iğneyle yaptığı için dermatoloğumuz kişiler hemen tercih ediyor, diyor ki çok kolay.
Daha konforlu. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Harika bir yayın oldu. Çok teşekkür ederim.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.